Kardeş okulumuz Batman Sosyal Bilimler Lisesi öğretmeni Mehmet Zeki Kuş danışmanlığında hazırlanan Aile ve Çevre adlı bildiriyi sunmak üzere Hiva Bağış ve Gamze Demir'i sahneye davet ediyorum.
Herkese merhaba. Biz Kardeş Okul Batman Sosyal Bilimler Lisesi adına buradayız. Eğitimde aile ve çevrenin etkisi bildirimizi sunmak istiyoruz. Ben Hiva Bağış.
Ben de Gamze Demir. Eğitim felsefesi, bilim felsefesi ve sanat felsefesi gibi yeni bir disiplindir. Ancak bu eğitimin kendisinin veya insanların eğitimle ilgilenmelerinin, eğitim üzerinde düşünüp konuşmalarının yeni ortaya çıktığı anlamına gelmez. Tam tersine, tahmin edilebileceği gibi eğitimin kendisi belki insanlık tarihi kadar eskidir. Çünkü tarihte ne kadar eskiye gidersek gidelim, herhalde oğlunu hayatına devam ettirebilmesi, kazanması için bildiği bir mahareti, örneğin balık avlamayı, mesleği, örneğin duvarcılığı öğreten bir baba, kızına ev işleriyle ilgili bir beceriyi, örneğin dikiş dikmeyi öğreten bir anne vardı. Ve onlar bunu yaparken eğitimle ilgili bir faaliyette bulunmaktaydılar. Aynı şekilde bildiğimiz en eski uygarlıklar olan Mısır ve Mezopotamya uygarlıkları üzerinde yapılan araştırmalar, onların erken bir tarihten itibaren çocuklara aritmetiğin dört işlemini, yer ölçmeyi ve benzeri öğreten hocalara ve okul sistemine sahip olduklarını göstermektedir, der Ahmet Arslan. Burada eğitim kavramına bir açıklık getirmekte yarar vardır. Eğitime yönelik birçok tanım olsa da eğitimin tanımına yönelik ortak eğilimin en genel ifade ile yeni kuşakların toplum yaşamında yerlerini almaları için gerekli bilgi, kod, beceri ve anlayışları edinmelerine, kişiliklerini geliştirmelerini sağlamalarını olduğunu söyleyebiliriz. Eğitimin amacı bir toplumda en geniş ve en derin anlamda kültürü yeni nesillere taşımak, derinleştirmek ve kültürel birikim büyütmektir. Tüm bilgi alanını, değerleri de içermek üzere kültür sayıyoruz. Eğitimin yalnızca okul denilen yapılarda gerçekleşmediğini açıkça ifade edebiliriz. Bireyin eğitimi belli bir durağı bulunmayan, hayatı boyunca devam eden bir süreçtir. Bu süreçte bireyin eğitiminde doğrudan etkili olan aile ve çevre faktörü oldukça belirleyicidir. Aile faktörü daha kapsamlı olan çevre faktörünün aslında bir öğesi olarak da kabul edilebilir.
Birey üzerinde kalıcı izler bırakan çevre dediğimiz faktörün en güçlü bileşeni ailedir diyebiliriz. Sosyal bir varlık olan insan kaçınılmaz olarak ilk doğduğu andan itibaren başka insanların gerek maddi gerekse manevi desteğine ihtiyaç duyar. Ailenin bir başka açıdan işlevi de bireyin toplum içerisinde sosyalizasyonunu gerçekleştirmektir. Toplumun değer yargılarını bireyde yaşatmak ve devam ettirmek bu işlevlerdendir. Ailenin bu kültürü ne ölçüde yaşadığı ve çocuğuna ne kadarını aktardığı da önemli bir unsurdur. Toplumun örgütlü en temel grubu olan aile ile başlayan bu eğitim serüvenimiz diğer çevresel faktörlerle birlikte yaşamımızın sonuna kadar devam eder. İnsanın eğitimi okuldan önce ailede başlar. Aile kurumu, eğitim kurumunun bir mekanizması olan okul ve benzeri kuruluşlardan çok daha önce gelir. Geçmişten günümüze ailenin gelişimimiz üzerinde son derece önemli bir role sahip olduğunu güçlü bir biçimde varsayabiliriz. İçine doğduğumuz aile yapımızın ekonomik düzeyi, eğitim düzeyi, çocuk yetiştirmedeki bilgi ve beceri düzeyi ve benzeri gibi tarifsiz bir öneme sahip ve benzeri gibi temel hayati önem taşıyan konularda gelecekte nasıl bir kimliğe sahip olacağımız hakkında tarifsiz bir öneme sahiptir. Aslında eğitimde fırsat eşitliği ya da eşitsizliği dediğimiz olgu ilk olarak tam da burada gösterir kendini. Ailenin birey etkisini ilk olarak bu açıdan ele alalım. Yoksul, eğitimsiz, hatta daha uç bir örnek olarak yaşamını dilenerek geçindiren bir aileden örnek verelim. Büyük olasılıkla bu ailenin çocuğu da benzer birçok maddi ve manevi imkandan mahrum bir biçimde sınırlı bir yaşam tecrübesine sahip olacağını tahmin etmekte haklı sebeplere dayandığımızı söyleyebiliriz. Bu bireyin cam tavan sendromunun etkisiyle özgüven eksikliği yaşama ihtimali de oldukça yüksektir. Konuyu daha açık bir şekilde ifade etmek adına diğer yandan çocuk gelişimi alanında uzman anne ve babanın çocuğu olan bir başka uç örnek daha verelim. Bu çocuk normal şartlar göz önünde bulundurarak değerlendirirsek gelecek konusunda ilk örnekteki çocuğa oranla daha avantajlı olabileceğini insanın yaşam tecrübelerinden hareketle açıklıkla ifade edebiliriz. İkinci örnekteki uzman ebeveynler bilinçli olarak doğru rehberlik ile çocuğunun yeteneklerini keşfederek uygun mesleğe yönlendirme, bu meslek için doğru kaynak seçme ve seçtiği kaynağı temin etme gibi çocuğun eğitimine katkıda bulunurken, öte yandan yoksul ailedeki ebeveynlerin belki de tek ihtiyaçları olan temel gereksinimlerini beslenme, barınma, güvenlik vesaire karşılamak olduğu için çocuğunun eğitimine gereken önemi verecek durumda olmayabilirler. Çünkü uyaran eksikliğiyle yaşamaktadırlar. Önlerindeki rol modeller zayıftır veya yoktur.
Yapılan son araştırmalarda besin değeri yüksek ve bol çeşitli ürünler tüketen çocukların besin değeri düşük gıdalar ve az çeşit tüketenlere oranla beyin gelişimlerinin ve buna paralel olarak da başarılarının daha yüksek olduğu çarpıcı bir şekilde gözler önüne sermektedir. Bu da başka türlü bir fırsat eşitsizliğini göstermektedir. Bu durum eğitimde farklılaşmanın daha açık bir ifadeyle fırsat eşitsizliği olgusunu karşımızda büyük bir sorun olarak durduğunu görmekteyiz. İlk örnekteki çocuğun eğitim serüveninin beklentinin altında olacağı ihtimali ve gerçekliği ne ailesinin ne de çocuğun salt kendi problemidir. Burada sosyoekonomik koşullarında belirleyici bir rol oynadığı gerçeğini göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla toplumda eğitimin adil bir biçimde herkes için benzer koşullarda gerçekleşmesi için adımlar atılmalı ve bu yönde çalışmalar yürütülmelidir. Ancak böyle bir durumda tüm bireylerin adil bir şekilde eğitimin başlangıcı kabul ettiğimiz aile eğitimine maruz kalması mümkün olacaktır. Eğitimde ailenin çocuk üzerindeki etkisini çocuğa karşı sergilediği tavır ve tutumlarda oldukça belirleyici rollere sahiptir. Çocuk büyütmek ile çocuk yetiştirmek arasındaki fark çocuk toplum içerisine girdiği zaman anlaşılır. Genel olarak çocuklar yaşadıklarını yansıtırlar. Yalan söylemeyi, ikiyüzlü olmayı, kabul etmeyi, tembelliği ve verdikleri sözü tutmamayı ailede öğrenirler. Çocuklar bunların aksine dürüst olmayı, ilkeli yaşamayı, çalışkanlığı, erdemi ve savaşçı olmayı da ailede öğrenir. Kısacası çocuklar ailede yaşadıkları olaylarla değer sistemlerini, kişilik ve karakter özelliklerini yapılandırmaya çalışırlar. Eğitim adına ne öğretilirse öğretilsin, bu süreçte değişmeyen tek şey çocukların kulaklarıyla değil, gözleriyle eğitildiği gerçeğidir. Bu da bize şu gerçekliği gösteriyor ki çocuğun eğitiminde maruz kaldığı aile ortamı, ebeveynin sergilediği tavırlar, ailede konulan kural ve kaideler, çocuğa karşı verilip tutulmamış ya da tutulmuş sözler ve çocuğa tanınan özgür olan alanda eğitimi son derece etkiliyor. Necati Cemaloğlu Eğitimin PIN Kodu adlı kitabında ebeveynlere şöyle sesleniyor. Çocuklarınıza rol model olun. Ailelerin en çok şikayet ettikleri konuların başında ders çalışmama, kitap okumama ve akademik başarının düşük olması gelir. Ailede anne baba, abi, abla hatta ailede onlarla birlikte yaşayan hala ya da teyze kitap okumuyorsa, eğitimli davranışlar sergilemiyorsa akademik beklentiler sekteye uğrar. Çocuklara iyi rol model olun. En kolay yolu ise birlikte okunan ve tartışılan kitaplardır. Çocuğa sen git odanda ders çalış, biz annenle dizi izleyeceğiz diyorsanız ve bu çocuktan da akademik başarı bekliyorsanız bu büyük bir yanılgıdır.
Evde çocuğa uygun ders çalışma ortamı yaratmak, çocuğun programına uygun olarak misafir kabul etmek ve aile programını buna göre düzenlemek sağlıklı bir aile davranışıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sosyal çevre ve aile eğitimin sosyal çevreye olan etkisini anlatması için ise sözü arkadaşıma bırakıyorum.
Eğitimde aile dışında kalan diğer faktörlerin etkisi de son derece etkin bir öneme sahiptir. Bunlar arasında akrabalık ilişkileri, mahalle ortamı, okul ortamı, içinde yaşadığımız coğrafya, köy kent koşulları ve millet gibi eğitime etki eden çevresel faktörlerden söz edebiliriz. Çevresel faktörler öğrenme ve öğretme faaliyetleriyle doğrudan ilişkilidir. Çevresel faktör olarak yetersiz olan ortamlarda bireylerin fiziksel stres durumları artış gösterir ve yapılan eylem negatif yönde etkilenir. Genellikle aile ve yakın akraba ya da yakın arkadaşlardan oluşan bir çevre içerisinde büyüyen çocuklar okul çağına geldiklerinde çok daha farklı bir çevre içerisine giriyor. Artık etraflarında daha fazla sayıda yetişkin ve daha fazla sayıda kendi yaşıtları oluyor. Dolayısıyla etkilenebilecekleri faktör sayısı da bir o kadar artıyor. Bununla birlikte çocuklar okul dönemine geldiklerinde aynı zamanda uymaları gereken kuralların sayısı da artış gösteriyor. Dolayısıyla çocuklar için özellikle okul öncesi dönemde hayatın bir hayli değiştiğini belirtmek gerekir. Bu durum beraberinde bir uyum sürecini getiriyor. Çocukların uyum süreçlerinde çevrenin etkisiyle çok daha açık bir hale geldikleri de aşikar. Çocukların gelişiminde çevrenin etkisi ailelerin sandığından daha fazladır. Tüm aileler çocuklarını iyi bir çevrede yetiştirmek ister. Ancak bu her zaman mümkün olmayabilir. Çünkü çocuklar oyun parkına gittiklerinde ya da sinemaya gittiklerinde bile olumsuz tablolarla karşılaşabiliyor. Ve tüm bu durumu engellemek imkansızdır. Bu nedenle çevrenin çocuklar üzerindeki etkisini en aza indirgemenin en kolay yolu onlarla sağlıklı bir iletişim içerisinde olmaktır. Çocuklarla konuşmak ve hayatındaki değişimlere uyum sağlamasını kolaylaştırmak aileler için zor olmasa gerek. Fiziki koşullar eğitim kalitemizi her zaman etkilemiş ve etkilemeye de devam edecektir. Köy çevresindeki bir okulda eğitim gören bir birey ile kent çevresindeki olanaklardan faydalanan bir bireyin eşit şartlarda olmadığını söylemekte bir mahsur yoktur. Dolayısıyla yaşadığımız coğrafyamızın eğitim ve gelişimimiz üzerinde büyük bir ölçüde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu etki olumsuz olabileceğinin yanı sıra olumlu sonuçlar da ortaya çıkarabilir.
Örneğin kısıtlı imkanlarda yaratıcı çözümler geliştirme, kişilik gelişimi üzerinde pozitif etki yaratır. Bireyin eğitiminde yaş ilerledikçe çevresel etkilerin arttığından söz etmiştik. Bu doğrultuda ortaokul ve lise çağlarına erişen birey yoğun bir akran ilişkisi içerisinde olur. Bu ilişkiler neticesinde argo ve kötü üslup, sigara ve benzeri madde kullanımlarına yönelme gibi olumsuz davranışları edinebilir. Bu edinimler kimi zaman bireyin kendi arzusuyla olabileceği gibi kimi zaman da akran zorbalığına maruz kalarak gerçekleşebilir. Ancak tüm bu birincil ilişkiler her zaman olumsuz davranışlarla sonuçlanmaz. Bu ilişkiler neticesinde istendik davranışlar da çoğu zaman öğrenilmektedir. Geçmişte çocuğun ahlaki yapısı mahallede belirlenirdi. Sokak oyunları paylaşmayı, kurallara uymayı öğretirdi. Bütün ebeveynler bütün çocukların gelişimiyle, bakımları ile ilgilenebiliyorken, bütün çocuklar da çevresindeki diğer anne babaları kendi ebeveynleriymiş gibi dinlerlerdi. Bu yüzyılda bunun için eğitsel ekstra oyunlar, dersler ve programlar tasarlamak zorunda kalıyoruz. Tüm bunların yanı sıra değinmemiz gereken çok etkili bir başka çevresel faktörden daha söz etmeden geçemeyiz diye düşünüyorum. İçinde bulunduğumuz 21. yüzyılın ilk çeyreğinde hayatımıza yoğun bir biçimde giren internet, sosyal medya, kitle iletişim araçları ve sanal oyunlar dünyası bu yüzyılın çiçeği burnunda büyük bir çevresel faktörü olarak ele alabiliriz. Ancak bu çevresel faktörün bireyin eğitiminde tıpkı fiziksel çevrede gelişen ilişkilerimizin etkinliği kadar hem olumlu hem de olumsuz edim ve davranışlar kazandırdığını söyleyebiliriz. Yaşadığımız bu bilgi çağında bilgiye erişmek artık ne denli kolaysa benzer bir biçimde dezenformasyona, yani bilgi çarpıtmaya da maruz kalmak o denli kolay gelişebilecek bir durumdur. Özellikle çocuklarımızın bu konuda kontrol altında olması önem arz etmektedir. İnternet aracılığıyla evlerimize ve ceplerimize kadar girebilen davetsiz misafirlerin çocuklarımız ve hatta kimi zaman yetişkinler üzerinde bile istenmeyen davranış ve sonuçlar doğurabildiğini tecrübe ediyoruz. Fiziki çevre yerini sanal çevreye bıraktığı için duygu yönetimi ve problem çözme becerileri de yaratıcı ve gerçekçi olmaktan uzaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.